Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün hem çabuk biten hem de kolay örülen bir örnek hazırladım sizlere. Model anlatımını 3 numaralı şiş ile yapıyorum. Orta kalınlıklı bir ip kullanıyorum. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. 4, 8, 12, 16 şeklinde 4'ün katlarını ayarlayıp 2 tane sonrasında ilave ilmek hazırlamanız gerekiyor. Ben 4 model için 4 kere 4 16 artı 2 ilmekle 18 ilmeğimi şişime taktım. Örgüme başlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve ilk sırasındayım. Başlangıçtaki 2 ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki 2 ilmeğimi düz örüyorum. Ve sonra tekrar 2 ilmek ters örüyorum. Başlangıcını 2 düz, 2 ters şeklinde aynı lastik örer gibi yapıyoruz. Bu yüzden kıvrılma yapmayacaktır. Lastiksiz olarak da kullanılabilen bir örnektir. 2 ters, 2 düz ve 2 ters olarak ön yüzden örgümün birinci sırasını tamamlıyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Arka tarafta ilmeklerimde herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Düz ilmeklerimi düz örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. 2 ters 2 düz şeklinde 2 sırayı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzüne 3. sıraya geçiyorum. Şimdi bu defa başlangıçtaki ilk iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerime gelince bu iki düz ilmeğin yönünü çevirerek şişime geriye takıyorum. Sonrasında tersten giriyorum ve bu iki ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Bir taneye düşüyor. İlmeğimi dengelemek için bir tane ilmek artırıyorum. Aradaki iki tane ters ilmeğimi aynen örüyorum. Düz ilmeklerime gelince bu ilmeklerin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek birlikte kesiyorum. Bir tane ilmek doluyorum ve iki ilmek ters örerek devam ediyorum. Burada iki tane olan ilmeğimizi teke düşürüyoruz. Bu yüzden bir tane ilmek dolayarak sayıyı dengeliyoruz.
Bir ilmek doluyorum ve iki ilmek ters örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım ve dördüncü sırasındayım. 2 düz 2 ters şeklinde örgüme devam ediyorum. Burada doladığım ilmeğimi de aynı şekilde ters örerek devam ediyorum. İlk modelimi bitirdim. Örgümün ilk başlangıcındaki işlemlere tekrar geri dönüyorum. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi iki ters, iki düz şeklinde sıra boyunca örüyorum. Çok çok kolay bir örnek. Bebek örgüleri, boyun örgüleri gibi böyle çıtır duran her türlü örgüyü kullanabilirsiniz. İki düz iki ters şeklinde sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım ve ilmeklerimi aynen örmeye devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman ters ilmeklerimi aynen örüyorum. Düz ilmeklerime gelince bu iki ilmeğin arka tarafından giriyorum ve yönünü çevirerek şişimi geriye takıyorum. Ters taraftan girerek bu iki ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Bir tane ilmek artırıyorum ve sonrasındaki iki ilmeği ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmek ters örüyorum.
Örgümün arka tarafına geçtiğim zaman ilmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Burada doladığım ilmeklerimi ters örüyorum. 2 ilmek düz, sonrasındaki 2 ilmeği ters şeklinde devam ediyorum. 3,5 numaralı şiş ile bu parçayı çalıştım. Burası da örgümün arka yüzü. Dediğim gibi ben başlangıcında bakın bir sıra haroşa yaptım ama iki ters iki düz şeklinde devam ettiği için lastiğe gerek duymayan bir örnek. Lastik siz de kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.